Ankastre bir set alacaksınız fakat mutfağınızda davlumbazınız için bir baca deliğiniz yok. Arkadaşlar, bacasız kullanıma uygun bir davlumbazımız var mı? Elbette ki var. İşte o zaman size bu boru yerine bu filtrelerden lazım olacak. Peki bu filtreler nereye takılıyor? Ne kadar zamanda bir değiştirmemiz gerekiyor? Kendiniz yapabilir misiniz? Elbette ki benim takipçilerim yapar. Bu filtreleri nereye takıyoruz? Tabii ki baca çıkış deliğinin olduğu yere takmıyoruz. Peki nereye takıyoruz filtrelerimizi? Davlumbazımızı açtığımız zaman karşısında alüminyum filtre var. Filtremizi alıyoruz ve karşımıza davlumbazımızın motoru çıkıyor. Motorumuzun sağında ve solunda çentikli kısım vardır. Yani şuradaki alan. Bu kısımlara gelecek şekilde bizim filtremizin de dişi vardır. Arkadaşlar, sağ tarafı ve sol tarafına gelecek şekilde iki adet filtreyi yerleştiriyoruz. Ben size bir tanesini şu şekil tek elimle takıyorum. Aynı şekilde bu tarafa da yapıyoruz. Yani iki taraflı motorumuzu filtreyle kapatmış oluyoruz. Hepsi bu kadar. Arkadaşlar, bu filtreler mutfağın yağlanmamasını önler. Koku için siz siz olun, yine de bir pencere açın. Bu kokuyu emme şansı hiç yok. Sadece yağı emer.